Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Değerli dostlar, dinimizde anne ve babanın çok önemi vardır. Çok büyük önemi vardır hem de. Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. Cenab-ı Hak kendine kulluktan sonra anne babaya iyiliği emrediyor ve tafsilata giriyor ayet-i kerimenin devamında. Anne babaya of, öf bile denilmemesini emrediyor. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, onların ikisinin de azarlanmaması gerektiği ifade ediliyor. Değerli dostlar, Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz namazı anlatırken hiç tafsilata girmiyor mesela, dinin direği olan namazı anlatırken. Ama anne ve babayla ilgili tafsilata giriyor. Ona of, öf bile deme diyerek ve evlada anne babasıyla ilgili ve kul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira, ölmüş olan anne babasının akabinden nasıl dua etmesi gerektiğini de evlada öğreterek Rabbimiz tafsilata giriyor. Ya Rabbi de diyor Cenab-ı Hak evlada. Ya Rabbi, annem ve babam küçükken bana nasıl merhamet etmişse sen de şimdi onlara merhamet et, onlara acı diye buyuruyor, tafsilata giriyor Cenab-ı Hak. Bir gün bir sahabe Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geliyor, soruyor, Ya Resulallah, benim üzerimde en çok hakkı olan kimdir? Annendir diyor. Sonra kimdir? Annendir diyor. Sonra kimdir? Annendir diyor. Sonra kimdir? Babandır diyor. Annenin değeri ayrı, babanın değeri ayrı. El cennetu tahte akdamil ummahat. Dinimizde cennet annelerin hele hele ayakları altına serilmiştir. Annenin ve babanın kıymeti çok önemli değerli kardeşlerim. Yine bir sahabe bir gün geliyor. Ya Resulallah, annem ve babam benim için nedir diye soruyor.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o sahabe diyor ki, Huma cennetuke ve huma naruke. Onlar senin cennetindir. Aynı zamanda yine onlar senin cehennemindir buyuruyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, anne ve baba bizim için çok önemli. Onlar bizim hayat vesilemizdir. Rabbim vefat etmiş, ahirete irtihal etmiş olanlarımızın geçmişlerine, anne ve babalarımızdan başta olmak üzere her birine rahmet, sağlık, afiyet içerisinde olanlara da sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bir gün, bir gün bir genç annesi vefat eder. Babası tek başına kalan, babası tek başına kalınca bu genç babasının yanına alır. Birkaç sene babası onunla beraber kalır. Ama gel zaman, git zaman, karısı ona zaman zaman babasıyla ilgili şikayette bulunur. Ya baban her şeye karışıyor. Yatmama karışıyor, şuna karışıyor, buna karışıyor. Hani insan sevmeyince, yapmak istemeyince ipe un serer ya. Aziz kardeşlerim, kadın zaman zaman kocasına babası yani kaynatası hakkında şikayette bulunuyor, müşteki oluyor. Bir gün bu şikayetin ses perdesi yüksek, yanda da kayınpederi duyacak şekilde kadın bir gün yeter artık diyor. Sana bir ay kadar müsaade diyor. Bir ay sonra ya baban diyor bu evden gidecek ya ben gideceğim diyor. Adam dokuz on yaşlarında bir çocuğu vardır. Evli yuvasını yıkmak istemez. Ama babasından da hiç geçemez. Ne yapacağını kara kara düşünür ve neticede şöyle bir çare bulur. Evlerinin bahçesinde bir odalı, içinde banyosuyla, lavabosuyla böyle mütevazi bir yer hemen yapar yaptırır. Bir ay sonra babasının birkaç valiziyle, eşyasıyla toplar, onu o kulübeye götürme anında hadi baba gidelim der. Evin torunu, adamın çocuğu der ki, babacığım dedemi nereye götürüyorsun? Ben de gelmek istiyorum der. Ve neticede adam bir yanında babası, bir yanında çocuğuyla beraber babasının valizleri ellerinde o kulübeye doğru giderler. Kulübeye girerler. Evin dedesi yani adamın babası gelinin bir ay önce söylediğini duymuştur. Artık o eve bir daha giremeyeceğini, kolay kolay giremeyeceğini, orada gelin tarafından istenmediğini farkındadır.
Adam babasını oraya bırakır. Ayrılırken der ki, babacığım sen burada bundan sonra kalsan, ben sabah, öğle, akşam bütün ihtiyaçlarını burada gidersem diye düşünüyorum. Baba da olur evladım der. Evlerinin huzuru bozulmasın diye olur evladım der. Oraya bırakır babasını, kapıyı örter, evlerine geçerken adamın küçük çocuğu bu sefer adama sorar. Babacığım biz dedemi oraya niçin bıraktık? Der ki adam, evladım deden artık yaşlandı, bundan sonra orada kalacak. O zaman küçük ama aklı büyük olan o evlat der ki babasına, babacığım sen de büyüdüğün zaman, sen de iyicene böyle aksakal olduğun zaman, yaşlı olduğun zaman ben de seni oraya mı bırakacağım deyince adam otuz kırk sene sonra başına geleceğini fark eder, hemen gider eve tekrar yeniden döner, babasının yanına kulübeye girer. Baba gözleri yaşlı, onları görünce gözyaşlarını siler, hissettirmek istemez. Aynı zamanda da görmenin o güzel huzuru ve sevinciyle evladına der ki, evladım vallahi döneceğini biliyordum. Evladım vallahi döneceğini biliyordum. Çünkü ben de babamı böyle terk etmemiştim der. Yüce Mevla anne ve babalarının kıymetlerini bilenlerden eylesin değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.